Votanti 618, maggioranza 216, 330 hanno votato sì, 316 hanno votato no, 302.
Mali piyasalarda yaşanan krizin Euro bölgesini salladığı bir dönemde İtalya ekonomik önlemleri arttırıyor. İtalya'da Başbakan Silvio Berlusconi liderliğindeki merkez sağ hükümetin 54 milyar euro değerindeki kemer sıkma planı Senato'nun ardından meclisten güven oyu aldı.
La Camera approva.
2013 yılında bütçe açığını denkleştirmeyi öngören ikinci tasarruf paketi için mecliste yapılan oylamada plan 302'ye karşı 316 oyla kabul edildi. İtalya Başbakanı Silvio Berlusconi dün ülkesinin borç sorunuyla ilgili Avrupa Birliği makamlarıyla görüşerek hazırlanan plana destek aldı. Paket KDV'nin %20'den 21'e yükseltilmesi, işten çıkarmalar, harcamalarda kesintiler, özel sektörde çalışan kadınlarda emeklilik yaşını 65'e çıkartılması gibi önlemleri öngörüyor. İtalya'da hükümetin geçen ay başında kabul ettiği paket, Senato'da 141 ret oyuna karşılık 165 kabul oyu almıştı.